Önerge üzerinde Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu. Buyurun İrfan.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, hepinizi şahsım ve Deva Partisi adına saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere üzerinden on beş ay geçen elli küsür bin insanın öldüğü, Kahramanmaraş'ta on iki bin yedi yüz kişinin öldüğü, binlerce binanın yıkıldığı deprem gerçeğinden bahsedeceğim. Bugün ilk günden beri bölgedeki yaşanan koordinasyon eksikliğinden, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yerel kurumlarla, yerel dinamiklerle, S T K'larla işbirliğinden uzak politika üretmesinden, uygulama yapmasından ve uzun vadede, kısa vadede oluşacak sorunlardan bahsedeceğim. Rezerv alan bunlardan biri. Halkımızın yaptığı tespitlerde bakanlığın yanlı ve haksız olduğu şikayetlerini sık sık rezerv alan ilanlarında duy- duyuyoruz. Uygunsuz alan ilanı, orta hasarlı binaların durumu, belirsizlik devam ediyor. on iki bin yedi yüz kişi öldü Kahramanmaraş'ta. Hepimizin bildiği üzere afet ve salgın durumlarında bölge halkının işsizlikle karşı karşıya kalmasın diye bir çözüm olarak toplum yararına program uygulaması İşkur tarafından yapılmaktaydı. Asrın depremi dendi, bin yılın depremi dendi. Bu bölgedeki depremden on iki bin yedi yüz kişi Kahramanmaraş'ta öldü, on bin kişi T Y P ile işe alındı. on bin kişi T Y P ile işe alındı. Bugün depremin üzerinden on üç ay geçti. Sosyal, ekonomik, politik ve psikolojik etkisi depremin bitti. T Y P'lerden iki bin kişi çıkarıldı. on bin kişi de bir ay, sekiz bin kişi de bir ay içinde işinden alınacak. Bu bölgeyi arada bir gelin, görün, bakın. Neler yapılıyor? Zannediyor musunuz o açılışlardaki on bin bina Maraş'ta yapıldı, on bin bina Antep'te yapıldı. Maraş'ta Şubat ayında açılan on bin binanın hiçbirine daha kimse oturamadı. Akyar bölgesine de Önsen bölgesine kimse oturamadı. Milleti kandırmakla meşgulsünüz. Buradan yetkililere sesleniyorum. Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman ve Malatya'da depremin etkisi en az beş yıl sürecek. En az beş yıl sürecek. Yapacağınız uygulamanın bu süreleri dikkate alarak yapmanızı bölge halkının menfaatine diye düşünüyorum. Ha iyi şeyler oluyor mu? Oluyor tabii. yirmi yıldır iktidarın belediyesi vardı Göksun ilçesinde. yirmi yıldır Yeniden Refah Partisi aldı. Ama dün duydum ki doğalgaz yatırımı devam ediyor. Çok güzel. Belediyenin muhalefete geçmesine rağmen yatırımların devam etmesi gerçekten güzel davranış. Bu davranışı iktidarın Maraş'ın Dulkadiroğlu'nda, Türkoğlu'nda, Elbistan'da, Pazarcık'ta, Çağlayancerit'te ve Ekinözü'nde kaybettiği belediyeleri saydım. İnşallah aynı şekilde tarafsız bir şekilde yaklaşacağını ümit ediyoruz. Bunun dışında Sağlık Bakanlığı ile ilgili birkaç kelime edeyim doktor olmam sebebiyle. Maraş'ta yine ilaç yazmadı diye bir aile hekimi bıçaklı saldırıya uğradı. Ne adli ne güvenlik, herhangi bir soruşturma açılmadı. Bunu belirtmek istiyorum. Sayın milletvekilleri, on yedi Mart'ta hekimleri en ilgilendiren önemli bir TUS sınavı yapıldı. on yedi Nisan'da açıklandı. Hekimler heyecanla tercih yapmayı beklerken altı gün önce Sağlık Bakanlığı ben dedi şartları değiştiriyorum. Katsayıyı sıfır ikiden sıfır beşe çıkarıyorum. Maç başlamış, şartları değiştirdi ve yönetmenlik yayınladı. Buyurun elimizde. Bu yönetmenliğin geri çekilmesi lazım. Bu hukuksuz bir yönetmenlik. Sağlık Bakanlığı hekimler üzerine baskıyla politika belirleme huyundan bir türlü vazgeçmiyor. Ben bunu depremde yaşadım. Depremden bir ay sonra Sağlık Bakan Yardımcısı Maraş'taydı. Randevu istedim. Tabii randevu almak zor muhalefet için. Araya bir AK Partili doktor arkadaşımı soktum ve nihayet aldım randevuyu. Bölgede Kahramanmaraş'ta iki tane özel hastane, iki devlet hastanesi yıkıldı. Sağlık sorunları had safhada. Depremden bir ay sonra. Sayın Bakan dedim. Burada elli tane muayenehane var ayakta. Bunlar S G K sistemine bağlı, Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Lütfen dedim buralara, buraları açın, insanlar poliklinik yapılsın. Öyle bir özel hastane tekeli var ki bakanlıkta, afet anında bile bunu yapmadılar. O anda günde iki bin beş yüz kişi, üç bin kişi tedavi olabilirdi. Öyle bir özel hastane tekeli hala devam ediyor. Mu- özel hastanelerde, özel muayenehanelerde Sağlık Bakanlığı bunlara sağlık kurumu diyor ama reçeteyi resmileştirmiyor. Rapor çıkaramıyorsunuz. Böyle bir durum devam ediyor. üç yıl boyunca fizik tedavi muayenehanesi işlettim. Düşünebiliyor musunuz? Muayenehanede fizik tedavi aletiyle hasta etmem yasak benim. Eğer siz Eğer siz bir özel hastanede fizik tedavi doktoruysanız aletlerle fizik tedavi yapabiliyorsunuz. Muayenehanede bunu size yaptırmıyor. Tek amaçları özel hastanenin hasta sayılarını korumak. Onu sorarsanız tabii bu işi planlama için yapıyor. Ama yaklaşık yirmi yıldır ne Maraş'ta ne Türkiye'nin hiçbir yerinde muayenehanede fizik tedavi aletiyle tedavi yapma iznini Sağlık Bakanlığı özel hastaneleri koruma adına vermiyor. Ama görüyorsunuz etrafınızda binlerce özel merdiven altı ruhsatsız sağlık personeli ya da değil işlettiği şifa merkezlerini görüyoruz. Bu hafta sonu Kahramanmaraş'ta bunu yolda elimde tutuşturdular. Yolda elime tutuşturdular. Burada nasıl ruhsatsız yerlere izin verildiğini göreceksiniz.
O kadar da cesur ki ismini ve telefonunu da veriyorlar. Sen hekimlerin serbest çalışmalarına karşı direnç göster ama bunun yanında özverili hekimlere karşı yasaları her zaman